Arkadaşlar merhaba. Bilgisayarımıza program yüklerken C D'den veya internetten indirdiğimiz bir klasörde yükleme yaptığımız esnada beyaz ekran hatası ve sorununun çözümü için gerekli bilgileri kısaca aktarmaya çalışacağım. Şimdi örnek verecek olursak ben Solid programını yüklerken yükleme her şeyi gerçekleşti, her şeyi yaptım. En son tam program açılacağı sırada beyaz ekranla karşı karşıya kaldım. Bu sorunun çözümünü de şu şekilde buldum. Yükleme yapacağınız klasörü ilk önce açıyorsunuz. Mesela burada benim dosyalar yüklü. Bana dedi ki yükleme yaparken işte atıyorum şu e, klasörün ismini verdi. Burada yükleme sorunu olduğunu bildirip hata verip atıyordu sistemden. Sonrasında beyaz ekran geliyordu. Öyle kalıyordu. Bu sorunun çözümü için buradaki klasörler, tabi onlarca klasör olabilir bunun içinde. Ama örnek verecek olursak ben bir tanesi üzerinden örnek göstereceğim. Tıkladık. Bakın burada exe dosyaları var. Yükleme dosyaları. Buna sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Genel kısmında bakın engellemeyi kaldır diyor. Bu dosya başka bir bilgisayardan geldi ve bu bilgisayarın korunmasına yardımcı olmak için engellenmiş olabilir. Bunu yapan olay arkadaşlar antivirüs programları oluyor. Ya onu kapatacaksınız ya da işte onu karantinaya almış olabilir bu klasörleri. Onu kaldıracaksınız ya da daha basit bir yol olan bu yöntemi deneyebilirsiniz. Engellemeyi kaldır diyorsunuz. Sağ tokulunu seçiyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam dediğinizde sorununuz yüksek ihtimalle çözülecektir. Benim sorunum o şekilde çözüldü. Bu e, bütün oyun programları için olur. İşte başka program, çizim programları, tasarım programları için olabilir. Birçok programda geçerli bir e, sistem arkadaşlar. Hangi hatayı veriyorsa o klasöre girip oradan bu sorunu çözebilirsiniz. Veya öncesinde tek tek ben bunu yapacağım, sonra uğraşmayacağım deyip exe dosyalarını buradan seçip dediğim gibi özellikler deyip sorunu çözebilirsiniz. Şimdi tabi burada şöyle bir ince bir ayrıntı da var. Onu da söyleyeyim kısaca. Mesela şu klasöre tıkladığımızda burada gözüküyor. Bakın şurada mesela az önceki yere gelelim. Şuna tıkladığımda bakın burada bu şekilde engellemeyi kaldır seçeneği gelmedi. Demek ki buradaki bu dosyanın sorunu çözülmüş veya bunu antivirüs programı virüs olarak algılamadığı için herhangi bir sorunumuz yok. Yine karşılaşırsak burada bir sorunla sağ tokunur uygula dediğimizde sorunun çözme ihtimalimiz yüksek. Umarım faydalı olmuştur.